Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Kumru babasının yalan söylediğini bir kez daha görür ve şahit olur. Ardından hemen sonra Kumru Ekin'in başına gelenleri öğrendikten sonra Kumru bu olanları babasının yanına bırakmayacaktır. Bunun üzerine olduğu gibi Kumru evi terk eder ve Ekin'le yaşamak istediğini belirletecektir. Doğan Ekin'in nasıl kurtulduğunu araştırırken o sırada Kumru'yu Ekin'den uzaklaştırmanın yolunu arar. Yeni bölümde Doğan Ekin'in çok fazla tehlikeli biri olduğunu anlayınca Kumru'nun üzerine daha çok düşecektir. Doğan Ekin'den kurtulmak için Ekin'e karşı hain planlar yapmaya devam edecektir. Yıldız Doğan'ın gittikçe daha çok farklı bir hal aldığını görür görmez bu olaylardan sonra Yıldız iyice etkilenecek ve soluğu Çağatay'ın yanında alır. Olanları Çağatay'a anlatınca, Çağatay Doğan'ın neler karıştırdığını öğrenmek için Doğan'ı takibe alır. Analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.